Kuvvetlenebilirsek de doksanın ilk direnç hedefi olduğunu hatırlatalım Ali Bey.
Çok teşekkürler Cüneyt Paksoy ve stüdyomuza dönüyoruz. Kadir Has Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Ege Yazgan bizimle birlikte. Hoş geldiniz Ege Hocam.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün gelen yorumlara bakıyorum, böyle çok rigid. Mesela biraz önce diyor ya, son kuruşuma kadar euro aldım diyor. Murat Özaydın da diyor ki, Ali Bey diyor, Süper Mario yani Mario Draghi para basacak, petrol yirmi doların altına inecek ve böylece bir euro eşittir bir dolar olacak diyor. Böyle çok keskin yorumlar geliyor. Dikkat ederseniz yani piyasanın böyle belli ki doğurgan olduğu bir gündeyiz. Yani her bakımdan hem Türkiye piyasalarının hem Avrupa piyasalarının, o bakımdan hakikaten yorumlarda böyle bir keskinlik sezdiğim zaman biliyorum ki evet, çok rigid bir şey olacak. Mesela yarın Merkez Bankası bizi çok şaşırtabilir. Birdenbire böyle yüz baz puan indirebilir ya da hiçbir şey yapmayabilir.
Hiçbir şey yok.
Evet, yani hiç böyle kılını kıpırdatmayabilir. Evet. Ne diyorsunuz?
Ee, şimdi Cüneyt çok güzel özetledi gerçekten. Ee, şimdi aslında Merkez Bankası'nın bence de doğru stratejisi biraz bekle gör.
Evet.
Yani şu anda bir şey yapmamak belki. Ama şimdi o kadar çok siyasi baskı oluştu ki o yüzden beklentiler birdenbire e, e, o faiz indirimine doğru kaydı.
Evet.
Şimdi faiz indirimi yapması için elinde makul bir gerekçe yok mu Merkez Bankası'nın? Var tabii. Yani Merkez Bankası şu anda enflasyon beklentilerindeki düşüşü bizim görebildiğimizden çok daha iyi görüyor doğal olarak.
Evet.
Fakat bunun kalıcı, yani öyle bir hamle yapıp da bunun buradaki düşüşü bozmayı istemeyecektir. Şimdi Cüneyt'in de tam dediği gibi Perşembe günkü Avrupa e, Merkez Bankası toplantısı sonucunda olacakları beklemeyi tercih edecektir.
Evet.
Fakat şimdi ortada malum siyasi baskı ortada. E şimdi ne yapacak Merkez Bankası?
Bu arada e, iki yıllık on yıllık gösterge tahvil verelim çocuklar.
Evet.
Evet.
Tabii. Şimdi Merkez Bankası bu durumda ne yapacak? Şimdi yani Merkez Bankası'ndan ben yarın evet bir hamle bekliyorum. Yani bir de şu arada şunu da söylemek lazım. Merkez Bankası bence hiçbir zaman siyasilerin istediği oranda bir düşüş yapmayacaktır. Yani siya- yani yüzde beş gibi bir seviyeye çekmek şu anda zaten Türkiye ekonomisinde faizi şu anki koşullarda ekonomik olarak ciddi bir intihar gibi bir teşebbüs olur.
Harakiri diyor.
<laughs> Evet, dolayısıyla yani o yüzde beşe gelmesi bu anlamda mümkün değil. Elbette o zaman ne yapacaktır? Yani siyasileri memnun edecek bu kadar ciddi bir hamle yapmayacağına göre e, o zaman daha ufak hamleler yapacak mıdır? Bence belki alt bantı değiştirmeyi deneyebilir. Alt bantı indirmeyi sadece üst tarafa dokunmadan ve bekleyebilir. Fonlama miktarıyla belki faizi gerektiği zaman bant, e, bantlar sadece alt bantı değiştirdiği için fonlama miktarıyla oynayarak ileride ayarlamaya gidebilir ama Merkez Bankası'nın elinde enflasyon beklentilerindeki düşüş nedeniyle E, bir alan var faizi biraz indirebileceği ama Avrupa Merkez Bankası kararını da beklemek doğal olarak isteyecektir.
Evet.
Yani bu arada iki arada bir derede ne yapabilir de, denildiği zaman işte benim aklıma biraz alt bantı indirmek gibi bir şey geliyor. Ya da eğer daha da öteye gidecekse elli baz puan belki e, politika faizinde de bir düşüş, böyle bir şey olabilir. Ama bana daha bu, bu, bu aşamada mantıklı olan birazcık öyle bir hamle gibi görünüyor. Bütün bunlar dikkate alındığında. Çünkü Merkez Bankası'nın burada şeyi çok net, enflasyon üzerine odaklanmış durumda ve enflasyon beklentilerinde bir şu anda bir düşüş var ve bu süreci kesmek istemiyor. Yani bu kesinlikle çok
Evet. Yani bu süreç noktalandıktan sonra belki adım atabilir diyor.
adım atabilir ama o kısa bir zamanda, yani Avrupa Merkez Bankası'nın Perşembe günkü toplantısından sonra belki dünyada bir likidite bollaşması, ki bu arada Avrupa Merkez Bankası'nı herkes böyle fiyatlıyor ama Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek hamlede herkesi hüsrana uğratacak bir şey de olabilir. Yani onu da söylemek lazım.
Biraz önce dedim ya iki yüz euro mu bozdurdu?
Evet. Evet. Evet, evet işte o onu e, muhtemelen o izleyicimiz de onu düşünüyor.
Evet. Evet.
Avrupa herkes çünkü onu fiyatlayarak piyasaya girmiş durumda.
Aynen.
E, hiç yani tatmin etmeyecek bir hamle geldiği zaman Avrupa Merkez Bankası'ndan bu trend tersine dönecektir ama hiçbir zaman öyle çok ciddi bir çalkantı olmaz. Yani euro biraz değer kazanabilir ama yani e, kaybettiğini geride çok almaz. Onu söylemek lazım.
Birkaç yorum var, onları okuyacağım.
Evet, lütfen.
Biraz önceki Yavuz Bey'in yüz bin eurosu varmış maşallah.
Evet.
Evet. Allah daha da versin. Yani az bir para değil. Dolayısıyla son kuruşuna kadar yatırdım diyor ya. Ali Görkem Vapur diyor ki en güzel öğrenme yöntemi tecrübe etmektir. İndirsin bakalım diyor Merkez Bankası ne oluyor? Siyasiler de bir görsünler diyor.
Yüzde beşe mesela.
Dolayısıyla Merkez Bankası'nın daha farklı bir hareket yapacağını söylüyor. Ekonomi koçu da diyor ki on beş Mart'tan sonra dolar iki kırk beş, euro iki yetmiş beş, parite bir on olur. Ons da bin iki yüz yirmi beş altın diyor. Her şeyi yazmış vallahi güzel. Dolayısıyla bize iş bırakmamış. Peki kabul edelim öyle. on beş Mart neden? Çünkü Şubat ayından sonra aday adayları, adaylar belirlenmiş olacak. Dolayısıyla partiler seçimle ilgili kararlarını vermiş olacaklar. Galiba o netliğin görülebileceğini evet. düşünüyor. O bakımdan öyle yazmış. Mürsel Cangöz diyor ki geçen hafta Merkez Bankası Başkanı istifa edecek demiştim. Hala ısrarlıyım. Hele yarın bir indirmesin faizi, o zaman dayanamaz istifa eder. Mürsel Bey kavga çıkarmayın lütfen, rica ediyorum sizden. <laughs> Şurada sakin sakin oturmuş tartışıyoruz, konuşuyoruz. Kavgaya mahal yok. Peki hocam şimdi bugün biraz önce Joseph Stiglitz, işte Nobel ödüllü iktisatçı, çok da güvenilir bir iktisatçı olduğunu söyleyebiliriz.
Tabii.
En azından bugüne kadar ben bir falsosunu görmedim, öyle söyleyeyim. Görene kadar itimat etmeye devam edeceğim. Biraz önceki söyleşisinde şöyle bir ayrıntı var. Diyor ki Evet diyor, Merkez Bankası'nın bir faiz indirmesi makul ama diyor negatif faiz eğrisine girerse diyor orada sıkıntı başlar diyor. Şimdi zaten bir miktar indirdiği zaman negatif faiz eğrisine girmiş olmaz mıyız biz?
E, yani şu anda em, şimdi şöyle diyeyim, enflasyon beklentileri Merkez Bankası'nın anketini dikkate alacak olursak, e, öyle bir hesap yapacak olursak enflasyon beklentileri biraz elli, elli baz puan indirse bile sıfır düzeyine gerçekten yaklaşmış olacağız gibi. Yani piyasa faizi, fonlama faizi yedi otuz üç değil mi? E, beklentilerde kaç? Bir puana indirirse sıfıra geliyoruz galiba.
Evet.
Yani üç aşağı beş yukarı.
Murat Akbaş da aynı şeyi söylüyor.
Evet, evet, yani, evet.
Diyor ki evet, sizin ve benim söylediğimi Merkez Bankası'nın verdiği faiz zaten enflasyon oranında şimdi evet.
Evet.
düşürürse negatif faiz vermiş olmaz mı? Aynen de öyle. Zaten Joseph Stiglitz de öyle diyor.
Evet.
Murat Bey siz de adınızın önüne bir profesör Joseph Stiglitz falan gibi böyle bir şey yazın, konuşun değil mi? Yani Murat Bey de e, Stiglitz gibi düşünebiliyor.
Evet.
Hüsnü Keleş diyor ki gazetelerde benzine bu gece zam geleceği yazıyor. Yükselen petrol fiyatlarını düşen Türk lirası kuru dengelemeye başlamış olabilir mi? Birazdan konuşacağız onu. Murat Özaydın da biraz önce diyor ki, şimdi diyor ki iki güvenilir liman var diyor. Bir tanesi dolar, öbürü de frank diyor. Hasan Algan da o demin diyor euro alan arkadaşa söyleyin diyor. Bakın o dinliyordur şimdi. Ben diyor bir liramı bile euroya yatırmam diyor. Peki o kendi aranızda, yani zenginin malı züğürdün çenesini derler. Benim o kadar param yok, o yüzden konuşmuyorum bunlar üzerine. Şimdi yarınki Merkez Bankası'nı tamam konuştuk.
Evet.
Hemen arkasından yirmi ikisinde Avrupa Merkez Bankası var.
Avrupa Merkez.
Orada da masanın üzerinde bekleyen bir beş yüz elli milyar euro var.
Evet.
Çok büyük bir para.
Evet.
Bu para hakikaten e, realize edilecek mi yoksa o para daha bir müddet masanın üzerinde tutulacak mı?
Duracak. Şimdi esas soru zaten orada. Yani o miktar çıkacak ama nasıl çıkacak? Şimdi bazıları diyor ki Yunanistan tahvilleri bunun dışında bırakılacak. Envai çeşit böyle şey var. Ben bunun da büyük bir aynı zamanda büyük bir yanlış olacağını ve Avrupa Merkez Bankası'nın böyle bir ülkeyi ayırarak yapacağını hiç zannetmiyorum. Yani böyle bir şey zaten bu şu demek, yani Yunanistan'ı dışarıda bıraktınız demek.
Evet.
Yani çıktı zaten seçim arifesinde böyle de bir şey var. Yani ben bunun olabileceğini zannetmiyorum. Peki nasıl olacak? Buradaki sorun şu. Şimdi Amerika'da bu miktarsal genişleme çalışıyor. Çünkü Amerikan ekonomisi de şirketlerin finansman yöntemleri daha çok zaten tahvil, bono vesaireye dayalı. Ee, Avrupa'da ise bankacılık sektörü üzerinden geçiyor. Şimdi e, yani burada devlet tahvillerinin alınmadığı bir mekanizma, belki tahvil alındığı bir mekanizma dahi olsa bile orada hukuksal engeller nasıl aşılacak falan onları göreceğiz Avrupa Merkez Bankası tarafından. E, e, acaba gerçekten şirketleri rahatlatacak mı? Yani burada sorun sorunlu olan bankacılık sektörü. Ben o yüzden hüsran yaratabilir diyorum. Yani miktarsal genişleme, Avrupa'da yapılan miktarsal genişleme Amerika'da olduğu gibi reel ekonomiyi canlandıracak bir sonuç vermeyebilir.
Evet.
Yani peki ama bizim açımızdan baktığımız zaman ne olur? O para bir şekilde piyasaya gireceği için, tahvil şu bu buradan piyasaya girdiği için e, Sonuçta bizim gibi gelişmekte olan ülkelere gelecek olan fonlarda en azından bir azalma olmaz. Fed'in e, yapabileceği aksiyonlara da bağlı olarak, yani Fed konusunda Fed e, ana senaryoyu ikinci yarıdan sonra faiz arttırımı diye düşünürsek bile, ki orada da soru işaretleri var hala. Öyle bile olsa yani Avrupa Merkez Bankası'nın yapacağı bu hamle e, Türkiye'ye gelecek olan en azından fonları bir miktar rahatlatacaktır. Dolar üzerindeki baskıyı, yani döviz üzerindeki baskıyı hafifletecektir. Dolayısıyla o yüzden de Merkez Bankası'nın bunu beklemek gibi bir e, eğilimi olacaktır politikasını belirlemek açısından. E, ama dediğim gibi yani Avrupa'daki ekonomiyi canlandırmak açısından çok büyük soru işaretleri var. Yani bu miktarsal genişlemenin Avrupa ekonomisini gerçekten rahatlatacağı, reel sektörü canlandıracağı konusu bence de çok şüpheli doğrusu.
Şimdi biraz önce e, şu anda adını hatırlayamadım.
Evet.
Çok sayıda tweet geldi. İzleyicimizin biri diyor ki, hı hı. bakın diyor, İsviçre bile diyor batan gemiden çıkmaya çalışıyor diyor.
Evet, çık.
<laughs> Şimdi onu söyleyince aklıma bugün Danimarka Merkez Bankası'nın aldığı faiz indirimi kararı geldi. Dan- Danimarka Merkez Bankası eksi sıfır nokta sıfır iki faiz veriyordu. Bunu eksi sıfır nokta sıfır beşe kadar indirdi. Dolayısıyla bir indirim süreci var.
Evet.
Yani faiz artık böyle bir el yakan topa dönüşmüş durumda.
Şimdi şimdi Avrupa tabii bunu yapmak durumunda. İsviçre Merkez Bankası da eksiye çekti. Zaten eksiydi, daha da eksiye çekti aşağıdan.
Evet.
İsvi, yani şimdi İsviçre tabii şu anda Avrupa e, Merkez Bankası'nın almış olduğu bu karardan sonra artık kuru tutamayacağını bütün
Şu Avrupa borsalarını bir görelim. Ee, nasıl olmuş? Evet hocam, buyurun.
e, şimdi İsviçre parası. Şimdi Danimarka'da da yapılan işler böyle aynen biraz önce dediğim gibi. Yani siz aslında bankacılık sektörünü bir şekilde kredi kanallarını açmaya zorluyorsunuz.
Evet.
Yani negatif faize getirmesi merkez bankalarının, Avrupa Merkez Bankası'nda bankacılık sektörünü bankaları kredi kanallarını açmaya zorlamak anlamını taşıyor. Yani bu çünkü Avrupa'daki şirketlerin yapısı biraz önce finansman yapıları daha çok bankacılık sektörü üzerinden geçiyor. Ama bankacılık sektörü de Avrupa'da çok zor durumda, sermaye yapıları müsait değil ve bu ortamda kredi kanallarını açmıyorlar. Bu yüzden negatif faize doğru gidiyor ve deflasyonist süreç belki bu şekilde aşılmaya çalışıyor Avrupa'da ama Avrupa'nın Avrupa gerçekten bence çok sorunlu bir durumda. Yani bundan daha böyle bu miktarsal genişlemeyle çıkacağını da ben zannetmiyorum ve uzunca bir süre bu deflasyonist süreç Avrupa'da devam edecek. Belki Japonya'ya benzer bir biçimde, hatta Japonya'nın içinden çıkmasından da daha zor bir süreç olarak karşımızda önümüzdeki zamanlarda da duracak gibi geliyor bana.
Evet.
Evet.
Birkaç tweet var, onları okuyacağım. Sonra da bir soru var. Ee, çok basic bir soru geliyor. Diyor ki Enes Taşkıran, Almanya'nın para basmaktan dilinin yanması meşhurdur. Hı hı. Bence Draghi değil para, kağıt bile basamaz diyor. Dolayısıyla geldiğimiz nokta itibariyle bir durumu izah ediyor.
Ama
Murat Karman da diyor ki aylardır beklenen Parasal genişleme etkisi acaba diyor paritede fiyatlanmamış mıdır? Daha ne kadar düşebilir diyor. Soru bu değil ama bunu da devamında yanıtlamanızı isteyeceğim hocam.
Tamam, tamam, tamam.
Asıl soru şu, Özer Önal çok bir temel soru soruyor. Yani hani böyle işin en başlangıcına diyor ki faiz alınıp satılan bir şey değildir diyor. Enflasyonla ne alakası var? Açıklar mısınız? Faiz paranın fiyatıdır bir defa, değil mi? Oradan başlayalım hocam.
Doğrudur elbette ama şimdi şu tabii reel faiz dediğimiz şey, yani siz normalde yüz, şimdi örnek yüzde on faiz alıyorsunuz nominal evet. olarak yüzde on nominal. E bu arada enflasyon da yüzde yirmi olursa yüzde on kaybetmişsiniz demektir. Reel faizde eksi ondur. Dolayısıyla enflasyonla böyle bir alakası var. Yani enflasyon ne kadar yüksek olursa o nominal faizinde beklentiniz enflasyon şu anki enflasyonla değil, ileriye dönük olarak enflasyondan beklentiniz. Çünkü faizi de ileride alacaksınız. Yani bir yıl sonra alacağınız faizde bir yıl sonra beklediğiniz enflasyonu karşılaştırmanız gerekir ki net, reel olarak ne kazanmışsınız enflasyonla böyle bir alakası var. Enflasyon beklentileri de doğal olarak nominal faiz üzerinde böyle bir etki gösterirler. Parite sorusunu hemen söyleyeyim. Parite evet fiyatlandı, daha onu görüyoruz zaten.
Fiyatlandı. Bravo.
Hatta belki başta konuştuk. Belki biraz fazla fiyatlandı. Yani bu beklenti, e, bu miktarsal genişleme belki biraz beklenildiği gibi çıkmazsa bu fiyatlama biraz tersine de dönebilir. Yani euro biraz değer kazanabilir belki Avrupa bir yani açıklamasından sonra, hatta ya da inanılmaz bir paket çıkar karşımıza. O zaman bu değer kaybı daha da devam eder paritenin e, euroda ama denildiği gibi ben bir bir on üç seviyelerinin falan altını şu anda düşünemiyorum, görmüyorum.
Görmüyorsunuz. Peki.
Yani gerçekten evet yani.
Gazi Dönmez diyor ki Ali Bey diyor Merkez Bankası faiz indirirse ihtiyacımız olan yabancı yatırımcı gelir mi?
Evet.
Aynı zamanda fonlar tabii.
E, ama faiz indirirse gelmez tabii. Çünkü yabancı yatırımcı faiz getiriye geleceği için daha fazla faiz yukarı doğru çıkarsa gelir. Yani izleyicimiz de onu kastediyor tabii. Yani indirirse gelmez demek istiyor.
Evet.
Ama şimdi şöyle de bir durum var. Aslında tabii ne kadar indirecek? Yani bu piyasa faizlerine ne kadar? Zaten piyasa faizleri yedi otuz üçlerde ortalama dediğiniz gibi işte ne, e, orada. E, dolayısıyla piyasa zaten bunu fiyatlamış durumda. Şimdi Merkez Bankası'nın yapacağı bir faiz indirimi dediğimiz oranlarda tabii böyle çok yüksek bir oranda olmayan piyasadaki faizleri çok fazla etkilemeyecektir. Dolayısıyla Türkiye'ye girecek olan sermaye akımlarında da ciddi bir etkilenme olmayacaktır diye düşünüyorum. Ama yarın kalkıp da faizleri bir de üç yüz baz puan indirirse e, o zaman tabii yani işler değişebilir. Ama dünyada da paranın gideceği çok da fazla bir yer yok Ali Bey, siz de yani bunu görüyorsunuz.
Evet, birkaç ülke var değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani gidebilir. Şöyle bir sıradan sayalım. Mesela en avantajlı olandan en avantajsız olanına.
Ya şimdi aslında şöyle baktığın zaman bu fon yöneticilerinin ellerinde belli e, oranlar var. Yani onlar temel bir değişiklik olmadığı sürece, yani Fed'in kararlarında ya da Amerikan on yıllıklarında vesaire temel bir değişiklik olmadığı sürece e, işte bizim gibi gelişmekte olan ülkelere ayırdıkları fa, e, miktar pay belli.
Evet.
Zaten bu payı bizim gibi ülkeler arasında dağıtıyor.
E şimdi baktığınız zaman Rusya'nın durumu belli. Efendim Macaristan, Polonya bile, ki Polonya çok pahalı bir ülkeydi alım yapmak için. Ve baktığınız zaman Macaristan ve Polonya İsviçre kararından sonra bile o bile sorunlu hale geldi. E dolayısıyla yani Brezilya'nın durumu meydanda. E Arjantin zaten finansal piyasaların dışına çıktı. E Güney Afrika daha kötü bütün göstergeleri açısından Türkiye ile karşılaştırıldığı zaman.
Oraya bir araya bir virgül koyacağım.
Lütfen, lütfen.
Cenk Erdil diyor ki Rusya'da faiz yüzde on yedi.
Hı.
Şu anda gelişmekte olan piyasalar içinde en yüksek faizi Rusya veriyor.
Evet, evet ama elbette, evet.
Diyor ki bizden çıkmak isterse para buraya gider mi?
Ama işte orada risk çok değil, çok riskli.
Rusya çok güvenli değil. Evet. Evet. Yani yüzde yirmi beş de olsa şu anda Rusya'ya gitmez.
Yani o yüzden faiz o kadar yüksek zaten. Evet.
Ama Rusya dışındaki ülkeler için bunu söyleyemiyorum.
E, e, söyleyemiyoruz tabii canım ama yani işte oralarda da çok parlak durumlar yok Türkiye ile karşılaştırıldığı zaman. Evet, bizim büyümemiz yavaşladı. Ekonomide bazı diğer kırılganlıklarımız da aynen bir şekilde devam ediyor ama karşılaştırma yaptığınız bu ülkeler arasında baktığınız zaman e, Türkiye yine nispeten iyi durumda duruyor do doğrusu.
Peki bir altın değerlendirmesi istiyorlar hocam.
Evet.
Çok böyle mikro şeylere geliyoruz ama e, ekonomi koçu diyor ki ons nereye giderse bin yüz otuz dipmiş diyebiliriz diyor.
Evet. Lütfen, lütfen.
Yani dip olarak bin yüz otuzu nereden kabul edebiliriz?
Şimdi ama şimdi o benim görebildiğim orada son zamanlarda altındaki bu hareketlenme biraz işte böyle bir güvenli liman hareketi gibi. Yani Amerikan on yıllıkları da aşağıya doğru gidiyor. Evet. Aynı eğilimi altınla birlikte orada görüyorsunuz. Şimdi yani bunun tersine, altındaki değerlenmenin tersine değer kaybı, tersine dönme hareketinin olması için Amerikan ekonomisine giden bu parasal genişleme, işte Amerikan on yıllıklarında bunun tersine dönmesi lazım bu güvenli liman hareketinin. Evet. Yani dünyada aslında biraz bu kriz vari ortamların işte Yunanistan kaynaklı, Rusya kaynaklı, efendim onun bulaşma etkisinden korkulduğu için muhtemelen altına böyle bunlar biraz daha belirginlik kazanıp bunlar çözülmeye başlarsa altındaki bu hareketinde tekrar o dediğiniz bin yüz, ben o seviye konusunda bir şey söyleyemeyeceğim, o kadar onun uzmanı değilim ama yani o hareketinde orada tersine döneceğini ve altının bir yerde gö- göreceğini düşünüyorum. Evet, evet yani çok da fazla Hı, ne diyor?
Varantçı bizimle aynı görüşte değil. Diyor ki bence diyor yanlış bizim görüşümüz.
Hı. Peki, güzel. Elbette.
Rusya Türkiye'den sağlam. Adamların petrolü var, altını var.
Evet.
Bizde ne var diyor. Ben olsam parayı Rusya'ya koyarım. Vallahi bilemiyorum. Ben işte e, koskoca Ege Yazgan profesör diyor ki çok güvenli bir ülke değil diyor.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah ama seyircimiz de haklı.
Nitekim güvenli olmadığını şuradan biliyoruz Sayın Varantçı. Biliyorsunuz yani Rusya çok büyük bir faiz hamlesi yaptı. Yüzde on ikiden birdenbire yüzde on yediye çıkardı ama para hiç kıpırdamadı bile yerinden. Yani paranın oraya gelmek gibi bir niyeti yok.
Mesela bir niyeti yok. Evet.
Dolayısıyla orada statiko ya da stabilite yeniden sağlanıncaya kadar Rusya'yı çok güvenli bulamıyor. Tabii ki biraz sözünü ettiğiniz evet altını var, petrolü var, doğal kaynakları var, çok zengin, çok şey bir ülke, gelecek vaat eden bir ülke ama bugün için, kısa vade için ve bu yıl için böyle bir tablo yok. Bence. O yüzden biz bu yılı konuşuyoruz. Yani bu yıl paranın Oraya gitmeme ihtimali gitme ihtimalinden daha az bence. Murat Aydın'ın sorusuyla noktalayalım hocam.
Peki.
Diyor ki Türk lirasında kalmak mı mantıklı size göre?
E şu anda ben kısa vadeli olarak baktığım zaman evet, şu anda Türk lirasında kalmanın daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ee, yani çok büyük bir faiz, tersine bir faiz hamlesi düşün, düşünüyorlarsa eğer onu şey yapacaklarsa o zaman tabii hemen bugün do, dolara geçmeleri yerinde olur ama ben öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani şu anda piyasadaki harekette de bunu görüyoruz. Bir şey hemen ekleyeyim.
Tabii.
Rusya ile ilgili olarak Rusya ve benzeri bu Fed ve Amerikan büyümesi. Şimdi herkes bütün on yıllıklar Amerikan büyümesinin ve doların kuvvetli gideceğini düşünüyor. Ama bu petrol fiyatları bu düzeyde devam ettiği sürece petrol üreticisi ülkeler, özellikle Rusya gibi ellerinde çok büyük Amerikan tahvili stokları var. Zorlandıkları zaman bu tahvil stoklarını satabilirler ve dolayısıyla oradan Amerikan ekonomisindeki bu büyüme trendi tersine dönebilir. Yani biraz e, dolardaki bu güçlenme trendi de biraz tersine dönebilir. Yani petroldeki bu düşüşün böyle bir yere doğru sene içinde gidebileceğini de izleyicilerimiz düşünsünler. Fed'in de buradaki hareketinin ne olabileceğini ona göre düşünsünler derim. Biraz böyle bir e, eğilim görmeye başladım dünyada doğrusu.
Peki Serdar Güleç'in sorusuyla noktalayalım.
Evet, evet. Peki.
Noktalayalım diyorum ama her seferinde bir virgül atmak durumunda kalıyoruz. Diyor ki yarın çıkacak olan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu kararından sonra tabii ki faiz indirimi olması halinde demek istiyor.
Evet.
Çünkü onu konuşuyoruz. Acaba diyor banka hisseleri nasıl etkilenir faiz indirimi olursa?
E, banka hisseleri faiz indirimi konusunda yani şimdi ne diyeyim, yukarı gider desem bir şey, aşağı gider desem başka bir şey. Yani burada yani bu biraz beni
E, evet, endeksin ben çok güçlü bir tepki vereceğini düşünmüyorum şahsen.
ben ben de öyle düşünmüyorum.
Evet. Yani daha çok biz e, tepkiyi kurda ve paritede göreceğiz eğer öyle bir şey olursa.
Evet, yani şimdi şimdi ben aslında çok büyük bir tepki göreceğimizi ne endekste, banka hisselerinde de değil, yani ne kurda da çok büyük bir tepki göreceğimizi, o boyutta bir şey gelmeyecek zaten bence.
Endeks, evet.
O boyutta bir hareket gelmeyecek. Yani öyle bir sıçrama yaratacak. Banka, banka hisselerini aşağıya indirecek mesela diyelim bir boyutta. Kuru aynı şekilde yukarı doğru çıkartacak bir boyutta. Böyle bir tepkiyi verecek Merkez Bankası'ndan bu şeyde bir hareket ben zannet beklemiyorum. Böyle bir şey olamaz. Yani bu e, ama yani olursa o düzeyde mesela diyelim ki yarın politika faizinde yüz elli baz puanlık bir indirim gelirse evet, izleyicimiz tabii ki yani çok haklı.
Çok haklı.
Orada tabii ki banka hisseleri de gidecektir aşağıya. Ondan sonra şeyde kurda yukarı doğru çıkacaktır. Yani bunu bekliyorlarsa onu yapabilirler. Ben beklemiyorum, onu söyleyeyim.
Peki.
Evet.
Bir dakikayla hocam.
Evet.
Yasin Mudanya'nın sorusu. F E D ve önümüzdeki seçimler bizde nasıl bir fiyatlama getirir?
Ha, şimdi F E D e, önümüzdeki şimdi önümüzdeki seçimler, şimdi şu anki şeyimiz şu: F E D aslında hareketini erteledikçe erteliyor.
Evet.
Dolayısıyla biz iki bin on beşin ikinci yarısında F E D'den bir faiz artırımı göreceğiz ama belki hatta onu bile görmeyebiliriz ama bunun büyük bir etkisi olmayacak. Yani iki bin on beş yılı aslında biraz bazı çalkantılar, siyasi şeylerle birlikte volatilitenin yüksek olduğu bir yıl olur ama ortalamada biz büyük bir finansman sorunu çekeceğimiz F E D kaynaklı bir yıl olacağını ben zannetmiyorum.
Söyleyeyim. Evet.
Zannetmiyorum. Seçimlere kadar da ekonomi bu şekilde bence gidişatını sürdürecektir. Ama dediğim gibi ben şu anki büyümenin düşük bir düzeyde olduğunu, seçimlere kadar da bu düşük büyüme patikasında ilerleyeceğimizi, düşük derken de bu yüzde üç civarında bir büyümeden bahsediyorum. Yani böyle hızlı bir büyümeye geçebileceğimiz yüzde beş faiz, bu arada altın çizeyim, faizleri yüzde beşe de indirseniz Türkiye'de tüketim kaynaklı tekrar eskiden olduğu gibi yüksek büyümeleri görmeniz mümkün değil. Onun da altını çizmek isterim. Yani bence böyle bir şey olamaz.
Peki hocam.
Tamam, ben teşekkür, ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Ege Hocam geldiğiniz için.
Sağ olun.
Kısa bir reklam arasına gideceğiz. Reklamlardan sonra İstanbul Ticaret Odası Başkanı İbrahim Çağlar bizimle olacak.